Farklı bir konuya değineceğim burada. Tesla dünyada çok satmasının nedeni artık herkes elektrikliye dönüyor. Çünkü büyük, müthiş bir tasarruf. Şöyle söyleyeyim, ben aylık 12-13 bin lira bir yakıt tüketiyorum. Yani benzinli araç sürekli yoldayım. Bakıyorum ya ortalama yakıtım 7,5 oluyor, 8,5 oluyor. Benim biraz yani yola göre değişiyor. Bazen yokuş aşağı gidiyoruz, bazen çok hızlı gidip geliyoruz bazı yerlere. Bunu hesapladığımda ben 1,5-2 bin liraya, yani 12 bin lira yerine aylık 2 bin liraya ben sadece elektrikle her yere gidebiliyorum. 2000 lira yani birazını evde dolduruyorum. Onu ortalama da yapıyorum. Çünkü evde şu an evden doldurursam bir aracımı, mesela bu CLU DM'yi dedim ya, bunun bir de CLU EV modeli var. Tamamen elektrikli modeli var mesela. Bu model ortalama menzili 500 kilometre. Yani aslında şehir içi 645 falan da ortalama menzili 500, uzun yolda 400-450 kilometre gidiyor. Bazı testleri inceliyorum. 400-450 kilometre mesela Ankara'ya gittim geldim ben. Ben Ankara'ya giderken yakıtı bir kere doldurdum zaten.
Evet.
Yani gittim durdum ve bir yere gittim, bir yemek yedin, yarım saat geçiyor. Mesela insanlar en çok diyor ki ya ben yarım saat bekleyecek miyim? Ya gittiğiniz yerde artık bu şarj istasyonları çoğalıyor. Ben evimde şarj edirsem kilowatt saatini 3 TL, şu an 2025 şartlarında 3 TL'den dolduruyorum. Yok.
Zaten 7 bölgede de açma zorunluluğu var zaten böyle bir şey.
Evet.
Abi BYD bundan muaf gibi görünüyor bu şeyle ilgili, teşvikle ilgili bundan muaf görünüyor ama sonuçta yani her yere bunu açmak durumundalar.
Evet. Teşviklerden. Zaten her yerden elektrik şarj edebiliyorsunuz. Şimdi şunu söyleyeceğim.
Hı hı.
Yola gittiğinizde mesela artık petrollere kurulmaya başlandı. Petrollerde de iki tür fiyat var benim gördüğüm. Birisi 9 TL, yani 8'de 9'a çıktı. Ben şu an güncel fiyatları söyleyeyim. Birisi de 13 TL. Yani istasyonlara gittiğiniz zaman çünkü Tesla'nın dahi şeyini doldurabiliyorsunuz. Araçla elektrikleri doldurabiliyorsunuz. Öyle bir şey yok. Kaide yok yani. Her
Başlık farklı falan olmuyor.